Günaydınlar diliyorum. İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Televizyonu İESOB TV'den herkese merhabalar, hayırlı cumalar. Sayın izleyicilerimiz, İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Televizyonu en seçkin programlarından olan Başkanlar Konuşuyor, günceli ve gündemi takip ediyor. Bugünkü konuğumuz GAZİEMİR Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı ve aynı zamanda Esnaf Odaları Birliği'mizin Denetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Beyen. Başkanım hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Necil Bey. Öncelikle bu program için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sizin sayenizde üyemize de gerekli mesajlarımızı vereceğiz Allah nasip ederse.
Bugün ilk defa bugün sizi konuk ediyoruz başkanım. Başkanlar Konuşuyor. Yaklaşık 2 yıla yakındır artık yayın yapıyor. Ama GAZİEMİR Esnaf Odası Başkanımızı ilk kez yayına alıyoruz.
Evet.
Seçim süreci yaklaşıyor. Kendisinin yaptığı çalışmalar hakkında Gaziemir'deki ilçedeki esnaf sanatkarları bilgilendirmek ve ilçedeki diğer resmi kurumlara gereken mesajları vermek üzere bugün bu ara bir aradayız.
Teşekkür ederim bu fırsatı bizlere verdiğiniz için.
İlk kez çıkan başkanlarımızın kısa bir özgeçmişlerini okuyoruz. Çünkü bizim programımız internet üzerinden yayın yaptığı için sadece İzmir'de değil, sizi İzmir Esnaf Teşkilatı'nda herkes tanıyor ama teşkilat dışından izleyenlerimiz, İzmir dışından izleyenlerimiz, hatta yurt dışından izleyen seyircilerimiz var. Müsaade ederseniz ben sizi kısaca bir izleyenlerimize tanıtayım.
Tabii, buyurun.
Evet sayın izleyiciler, Süleyman Beyen kimdir? 1966 İzmir Gaziemir, eski tabiriyle Seydiköy doğumlu. Tahsil hayatında lisede ve belediye Gençlik Spor Kulübü'nde voleybol oynayan Süleyman Beyen, tahsil hayatı ve askerlikten sonra elektrik işleri üzerine esnaflığa başladı. İlerleyen yıllarda inşaat işlerine ağırlık veren Beyen, yapsat modeli ile inşaat sektöründe ilçede etkin bir konuma yükseldi. İlçe esnaf sanatkarları arasında sevilen bir isim olan Süleyman Beyen, çevresinin ısrarları ile girdiği oda seçimleri sonucunda 2005 yılında GAZİEMİR Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'na seçildi. İzmir'de odaların üst kuruluşu olan İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nde 2016 ve 2020 dönemlerinde Denetim Kurulu üyesi olarak görev yaptı. Gaziemir esnafını üst kuruluşta başarıyla temsil eden Süleyman Beyen, İzmir Birliği'nin 2023 yılında yapılan olağanüstü genel kurulu sonunda Yalçın Atalı listesinde yer aldı.
Süleyman Beyen halen İzmir Birliği'nde Denetim Kurulu Başkanı olarak görev yapmaktadır. Süleyman Beyen evli, 2 çocuk ve 3 torun sahibidir. Başkanım, sizi kısaca bu şekilde izleyenlerimize tanıttık.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz.
Şimdi başkanım gerçekten sosyal medyayı iyi kullanıyorsunuz. Oda kadronuz, odadaki yönetim kadronuz, personel kadronuz, idari kadronuz bu işi güzel yapıyor.
Evet.
Buradan Erkan kardeşimize de başarılı çalışmalarından dolayı selamlarımızı iletelim. Biz sizi takip ediyoruz basından ve sosyal medyadan. O Gaziemir'de esnafa yönelik yaptığınız çalışmaların yanı sıra ilçedeki diğer kurum ve kuruluşlarla da güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Öncelikle şunu sorayım başkanım.
Evet.
Gaziemir'de odamızın temsil edildiği kurumlar hangi kurumlar?
Evet. Öncelikle Kent Konseyi geçen gün seçimi yapıldı. Odamızı temsilen Erkan Bey'i, genel sekreterimizi Kent Konseyi Yürütme Kurulu'na verdik. Onun yanı sıra İnsan Hakları, ilçemizde İnsan Hakları Kurulu'nda bir temsilcimiz var. Aynı zamanda yine kaymakamlık nezdinde tüketici hakem heyetinde esnafımızı temsilen bir arkadaşımız var görevli olarak. Bunun haricinde işte diğer ufak tefek şeylerde de temsilcimiz var ama çok fazla açmaya gerek yok. Önemli olan kısımlar bunlar.
Yani başkanım, esnaf sanatkarları ilçedeki yönetim birimlerinde layıkıyla temsil ediyoruz.
Kesinlikle tabii.
Yani orada esnaf sanatkarlar aleyhine bir durum olursa veya doğabilecek avantajlar olursa yani ilk elden hızlı bir şekilde haberimiz oluyor, müdahalemizi yapabiliyoruz.
Evet. Aynen. Müdahalemizi yapıyoruz. Evet. Evet.
Başkanım şimdi belediyeler önemli. Esnaf sanatkarların yaşamında hangi sektörde olursa olsun yerel yönetimler çok önemli.
Evet. Kesinlikle. Evet. Evet.
Bu konuda Gaziemir'de güzel bir çalışma da yapıldı. Belediyede bir esnaf masası oluşturuldu ve burada da yani bildiğim kadarıyla odamızın ve sizin katkılarınız büyük.
Evet. Evet. Evet.
Biraz esnaf masasını anlatır mısınız efendim?
Bizim belediyede son dönem seçimden sonra kurduğumuz esnaf masası çok etkin bir şekilde, düzgün bir şekilde çalışıyor. Bu tabii ki kişiler bazen ne olduğunu pek çözemiyor. Buna bir açıklık getireyim öncelikle. Esnafın bütün sorunları, işte ruhsat sorunu olsun, işgaliye sorunu olsun, ne olursa olsun belediye ile ilişkilerimiz çok iyi olduğundan dolayı sıkıntısını dile getirdiğinde ivedilikle çözüme ulaşıyor. Esnaf masasının özelliği budur.
Yani
Yani kaç kişiden oluşuyor başkanım ve kimlerden oluşuyor? Belediye meclis üyelerinden mi?
belediye personelinden iki kişi var. Bizim esnafın sıkıntısı olduğu zaman bizim genel sekreterle beraber belediye müracaatımızı yapıyoruz. İvedilikle hangi birimde ise direkt ulaşabiliyoruz. Yani zamandan kazanıyoruz.
Yani belediyenin esnafla alakalı rutin işlemleri dışında, yani buradan da ilçe esnaf ve sanatkarına seslenmiş olalım.
Evet. Evet, aynen.
Eğer ki yani işgaliye konusunda olur, ruhsat konusunda olur veya tabela, vergi başka bir konularda bir sıkıntı yaşadığınız zaman odamıza konuyu iletmeniz sayesinde.
Kesinlikle, evet. Evet. Tabii ivedilikle çözüme ulaştırıyoruz.
Evet, çok güzel başkanım. Peki esnaf masası okey.
Evet.
Esnaf masasında bir sıkıntı yok. Bunun dışında belediyenin zabıta, ruhsat birimleri.
Evet.
Bunun yanında bir de başkanım esnaf sanatkarların yerel yönetimlerde olduğu kadar sosyal güvenlik konusunda da önemli beklentileri oluyor.
Evet.
Sosyal güvenlik ilçedeki kurumuyla ilişkiler nasıl başkanım?
Evet. Şöyle ki ben biliyorsunuz 5. dönem oda başkanlığı yapıyorum. Bu sayede ikili ilişkilerimiz kurumlarla çok iyi. Örneğin zabıta birimi, ruhsat birimi belediye ile alakalı. Muhtarlarımız, Sosyal Güvenlik Kurumu Müdürümüz Vahit Bey'e de buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. İnanın ulaştırdığımız sıkıntıları ivedilikle çözüme ulaştırıyorlar. Buradan yine GAZİEMİR Belediyesi zabıta ekiplerine, ruhsat birimine ayrıca teşekkür ediyorum. Bizim esnafımıza oldukça duyarlı davranıyorlar. Sorunlarımızı ivedilikle çözüyoruz.
Başkanım ilçede sosyal güvenlik merkezi nerede faaliyet gösteriyor?
Bizim Karabağlar'da şu anda kısmet olursa işte kendi ilçemize taşımak için de çaba gösteriyoruz.
Bir sıkıntı oluyor mu Karabağlar'da olmasından dolayı?
Yok, tabii ki biraz ters kalıyor bize ama biliyorsunuz bu son depremde bizim sosyal güvenlik binamız, müdürlük binamız darbe almıştı. Ondan dolayı boşaltıldı. Konağa taşınmıştı. Konaktan tekrardan Karabağlar'a geldi.
Ben de onu enteresan buldum. Çünkü Gaziemir, yani İzmir'in büyük ilçelerinden bir tanesi.
Evet, evet.
Sosyal güvenlik merkezi neden Karabağlar'da?
Evet.
Onu merak ettiğim için özellikle sordum.
Ondan dolayı evet.
Depremden dolayı mı boşaltıldı?
Depremden dolayı evet. Hasar aldı binalar da o yüzden.
Peki yani yeni kısa sürede binanın onarımı veya başka bir yerde yani çalışması söz konusu mu?
Şu anda başka yerde yeni bina oluşumu var. Yani yeni bina alacak, taşınacaklar kısmetse yakın zamanda.
Başkanım Gaziemir'de şimdi havalimanı var.
Evet.
Havalimanı İzmir'in dünyaya açılan penceresi.
Evet.
İzmir'e ilk gelenlerin yani ilk adımı Gaziemir oluyor.
Uğrak, evet, Uğrak kapısı.
Bu misafirlerin ilçe esnaf sanatkarına bir etkisi oluyor mu? Bir faydası oluyor mu?
Tabii ki yani özellikle biliyorsunuz oteller son zamanda artış gösterdi.
Bizim küçük esnafımıza çok faydası olmasa da bölgemize faydası oluyor. Ulaşım açısından da faydası oluyor.
Şeyde İzmir, Fuar İzmir'de sizin bölgeye yakın.
Evet. Fuar İzmir biraz Uzundere kısmına daha yakın olduğundan dolayı Gaziemir'den biraz daha kopuk.
Evet.
Ama tabii ki ulaşımla alakalı faydası oluyor.
Yani başkanım ben şimdi şöyle hatırlıyorum. Yani Gaziemir Havalimanı'ndan önce, ben tabii daha küçük yıllarım oluyor ama az çok hatırlıyorum.
Evet.
Çiğli'deyken, havalimanı yokken Gaziemir İzmir'e yakın, güzel, şirin bir köydü.
Evet. Evet.
Ve yani ben pek çok kez Gaziemir'e sizin yanınıza geldim. Sizin seçtiğiniz ilk yıllarda bile, çok eskiye gitmeyelim sayın izleyiciler.
Evet. Evet.
O arka sokaklara, bir ana caddenin üstündedir odamız, bir ana caddesi vardır.
Evet, evet, aynen.
Onun arka sokaklarında sayın izleyiciler, arabayı oralara park ediyordum caddede yer kalmadığı için.
Evet.
Sizin odaya geldiğim zaman böyle şirin bahçeli, duvarlı için bahçe, küçük beyaz evler görüyordum.
Evet, evet, evet. Evet.
Son gittiğimde o evlerin yerine apartmanlar olduğunu gördüm.
Evet, maalesef hızlı ve kontrolsüz de gelişti diyebiliriz Gaziemir ilçemiz için.
Tabii havalimanı da etkisi var bunda başkanım.
Biliyorsunuz, tabii tabii aynen hızlı gelişmesindeki en büyük etkenlerden bir tanesi o. Akabinde Emlak Bankası dediğimiz konutlar inşa edildikten sonra tabii ki ilçe nüfusumuz hızlı bir artış gösterdi. Ondan dolayı tabii ki doğal olarak sıkıntılar oluştu.
Başkanım, esnaf sanatkarların en büyük temel sıkıntılarının bir tanesi de finans. Yani esnaf sanatkarların en güvenli, en fazla kullandığı kredi olanakları esnaf sanatkarlar kredi ve kefalet kooperatifleri. Yani Gaziemir Kefalet Kooperatifi Başkanımız Sayın Metin Taşkın, Genel Müdürümüz de Sayın Ogün Taşkın, başarılı çalışmalarını takip ediyoruz.
O gün taşı, evet.
Siz ilçede kefalet kooperatifiyle ilişkileriniz ne durumda? Esnafın faydalanması ne aşamada?
Evet. Güzel bir konuya değindiniz. Gaziemir Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanı Sayın Metin Taşkın ve Müdürümüz Ogün Taşkın'a da buradan sizin vasıtanızla teşekkür ediyorum. Bugüne kadar ilişkilerimizi çok iyi tuttuk. Bundan sonra da tutmaya devam edeceğiz. Tabii ki bu bizim esnafımızın bir nefes alması açısından bu iki kurumun işbirliği içerisinde çalışması çok önem arz ediyor. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum bu vasıtayla.
Yani esnafın ilçede kullandığı kredi oranı yüksek mi Gaziemir'de?
Tabii ki şimdi oldukça şöyle diyeyim, yani Aşağı yukarı kredi çekmeyen esnafımız yok gibi.
Evet.
Bu da sağ olsun istediğimiz oranda vermeye çalışıyorlar. Ondan dolayı Metin Başkanıma da ayrıca teşekkür ediyorum.
Şu söylediğiniz laf bile başkanım, güzel ilişkilerin ne kadar iyi olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü şu anda benim bildiğim kadarıyla esnaf kefalet kooperatiflerinde bir plasman problemi var. Yani devletten, Halk Bankası'ndan yeterli destek gelmediği için istenilen düzeyde kredi dağıtımı yapılamıyor.
Var, evet. Evet.
Pek çok esnafımız bekliyor sırada ama sizin ilçede neredeyse kullanmayan esnaf yok dediğiniz zaman gerçekten de ilçede finans konusunda esnaf sanatkarına verilen desteğin önemi ortaya çıkıyor.
Evet. Evet, evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Başkanım peki belediye dedik, sosyal güvenlik dedik, esnaf kefalet kooperatifi dedik. Diğer kurumlarla sizin yaptığınız bazı esnaf sanatkarların lehine bazı anlaşmalar var. Onları da arzu edersiniz. Burada dile getirelim.
Evet.
Bizi izleyen esnaf sanatkarlarımız da bilgilensin efendim.
Evet. Değerli arkadaşlarım, bizim ilçemizdeki kurumlar, örneğin sağlık sektörü, eğitim sektörü, ulaşım sektörü veya araç yenileme sektörleriyle alakalı yaptığımız protokoller neticesinde esnafımıza belirli oranlarda indirimler aldık. İşte %20, %25 oranlarında. Tabii ki bu da esnafımızı bir nebze rahatlatıyor. Bunu da bu çerçeveyi de genişletme çabasının içerisindeyiz. Yani sağlık sektörü biliyorsunuz olmazsa olmazlardan, yani aynı şekilde eğitim sektörü, bunlarda %25, %30 gibi indirimli almak bayağı bir esnafımızı rahatlatıyor.
Teşekkür ederiz başkanım. Ama benim sizinle bu yaptığınız kurumlarla arasında yaptığınız çalışmalarda sormak istediğim, özel sormak istediğim bir konu daha var. Sayın izleyiciler, İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'mizin kaynaklardaki oteli 25 yıla yakın bir süre sonra, 20 küsur yıl sonra ruhsatını aldı ve altın durumda olan otel artık İzmir esnaf sanatkarının gurur duyduğu bir tesis haline dönüştü. Tabii bunun tesisin yenilenmesi, otelimizin yenilenmesi ve etkin bir tesis haline dönüşmesi için çok uzun çabalar yapıldı. Birlik Başkanımız Sayın Yalçın Ata bizzat ilgilendi, bizzat özen gösterdi burada yapılan çalışmalara. Benim bildiğim kadarıyla başkanım, özellikle bu otelin yenilenmesi çalışmalarında sizin de mesleğiniz, sizin de katkılarınız oldu.
Evet. Evet. Evet.
O konuda otelimiz konusunda düşüncelerinizi, yaptığınız çalışmaları bir özetler misiniz efendim?
Evet. Evet. Öncelikle Yalçın Başkanımı bu konuyla alakalı tebrik ediyorum. Kendisi çok hırslı, çok aktif. Tabii ki bu durum sahaya hizmet olarak dönüyor.
Biliyorsunuz az önce de bahsettiğiniz gibi ruhsat sorunu en başta çözülmesi esnaf ve sanatkarlarımız için çok önem arz etti. Bunun haricinde yıllardır biliyorsunuz atıl bir şekilde kullanıldı. Zarar yazıyordu. Bu yenilenme sonucunda işletmemiz kar etme durumuna geçti. Bu da esnafımızın gurur kaynağı haline geldi. Tabii ki burada emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, bütün personele teşekkür ediyorum. Çünkü herkes elini taşın altına koydu. Bizler olsun, diğer oda başkanlarımız olsun. İnanın bir eleman gibi çalıştık. Tabii ki Yalçın Başkanımızın bu özverili çalışması bizi de ateşledi bu konuda.
Komutan başta oldu mu askerler gidiyor arkana.
Aynen, evet, aynen öyle oldu. Evet.
Peki başkanım, sohbetiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizi şimdi üyelerinize mesaj vermeniz için mesaj vermeye davet edeceğim.
Evet.
Ama önce ben bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Başkanım, Ocak ayından itibaren odalarımızın seçimleri başlıyor.
Evet.
GAZİEMİR Esnaf Odası Başkanlığı'na yeni dönemde tekrar aday olacak mısınız?
Evet.
Neden aday olacaksınız? Yeni dönemdeki projeleriniz neler? Bunları üyelerinize aktarır mısınız efendim?
Tabii.
Kamera sizde.
Çok kıymetli GAZİEMİR Esnaf Odası üyelerimiz. Allah ömür verirse 2026 Ocak ve Mart ayları içerisinde 5362 sayılı yasa gereğince seçim yapmak durumundayız. Kısmet olursa bu dönemde yine adaylığımı sizlere açıklıyorum. Aday olmamın sebebi 5. dönem oda başkanlığını yaptım. Bu hizmet çıtasını belli bir noktaya taşıdık. Kısmet olursa sizlerin desteğiyle 6. kısmet olursa 6. oda başkanlığına yine adayım. Adaylıktaki sebebim hizmet çıtasını bir üst seviyeye çıkartmak. Sizlerden aldığım destekler sayesinde bunu başaracağıma inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyoruz.
İnşallah cümlemize.
Diyorsunuz ki yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır Gaziemir'de.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yeni dönemde ilçe esnaf sanatkarlarımıza hizmet çıtası yükselteceğine biz de inanıyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Size ve yönetimimize başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet sayın izleyiciler, Bir Başkanlar Konuşuyor programının daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta bir başka programda bir başka değerli oda başkanımızla tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.